Bir, iki, üç. Neyse halim çıksın falim. Arkadaşlar bu arada Yuri'mizin eli de bayağı hamarattır. Kendisi bana kendi elleriyle çok güzel görünen bir puding yapmış. Selam, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, Only Fals'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız Samanta?
Bugün çekimimize kahveyi yaparak başlayacağız. Çünkü biz kahve yaparken de çok fazla sohbet ettiğimizi fark ettik ve dedik ki neden bu sohbetleri de kameraya çekmiyoruz?
Bu sefer de mutfak ortamında Türk kahvesi yapıp daha sonra Türk kahvesi falı yorumlayacağız.
Evet, yorumlara bekliyoruz. Mutfağımız hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kanada'daki bir stüdyo dairenin naçizane mutfağı.
Evet, bu arada kesinlikle reklam değildir çünkü reklam parası almıyorum ama Kanada'ya gelirseniz merak etmeyin. Kahve dünyasının Türk kahvelerinden içebilirsiniz.
Kahve Dünyası ekibi bizimle de görüşebilirsiniz. Siz de eğer buradan biri izliyorsa diğer ürünlerinizi de kanalımızda yer verebiliriz.
En sevdiğin kahve ne marka mesela? Senin öyle tercih ettiğin bir marka var mı Yuri?
Yok ya. Benim en sevdiğim kahve bu beş dolara sat.
Arkadaşla içilen kahve.
<laughs> Tabii canım.
Değil mi? Samanta ile içilen kahve.
Şu. Arkadaşlar şu beş dolar falan. Cloud'cum aşkım.
Türk kahvesi yapmayı umarım hepiniz biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız öğrenin.
Arkadaşlar kanalımızın maskotu aramızda. Maskelerden dolayı biraz gerilmiş durumda.
Evet. Cloud'a da selam verin ama eğer gerçekten Türk kahvesi yapmayı bilmiyorsanız bu da benden size bonus point olsun. Türk kahvesinde muhakkak soğuk su kullanın yaparken. Böyle oda sıcaklığında ılık su falan kullanmayın. Soğuk suyla yapılan kahveler daha köpüklü olur. O yüzden
La öğren kızım bak. Aferin kızıma. Hı.
evet, ölçümüzü de kullandık. iki fincan su koydum. Arkadaşlar ben genelde sade içiyorum. Kahve, çay neyse. Hani bu Türk kahvesiyle çayı şekersiz içenler kulübü oluyor ya böyle Facebook'ta gruplar falan. O grupların birinin admini benim.
Şekersiz içenler beğenmeyi, <laughs> şekerli içenler subscribe etmeyi unutmayın.
Yorumlarda buluşalım. Siz Türk kahvesini şekerli mi içiyorsunuz, şekersiz mi? Ve Türk kahvesinin bir püf noktasını daha söylemek istiyorum. Türk kahvesini pişirmeden önce karıştırın. Karıştırın. Pişirmeye başladığınız an birazcık daha karıştırabilirsiniz ama ocağın üstünde böyle Türk kahvesi ısınmaya başladığı an lütfen karıştırmayın daha fazla. Ortalığı karıştırmayın yani. Karıştırma işini kahve soğukken yapın. Isınmaya başladığı zaman karıştırmayın.
Karıştırma işini halalarınız ya da evin yengeleri yapıyor olmaktadır zaten. <laughs> Lütfen siz daha fazla karıştırmayın.
Gerçekten. Bu arada ben Türkiye'ye gideceğim yakın zamanda. Christmas tatilinde.
Akrabasız bir hayat yaşadığım için çok mutluydum. Şimdi akrabalarımı göreceğim.
Şimdi arkadaşlar siz bu videoyu izlerken Samanta muhtemelen gidip gelmiş olacak.
Yani evet, Yuri'miz haklı bu konuda. Biz videoları birazcık geç yüklüyoruz YouTube'a. Bir önceki videomuzda bahsettik aslında biz ne burada ne tarzda işler yapıyoruz, nasıl hayatlar yaşıyoruz. Gerçekten Kanada'da hayat böyle bir çok yorucu. Herkes bir iş güç koşturmaca içinde ve ben özellikle burada çok etkilendiğimi düşünüyorum. Yani Türkiye'de bu kadar yorulmuyordum ya da Türkiye'de bu kadar sadece çalışıyormuş gibi hissetmiyordum ama Kanada maalesef hani sanki sabah uyanıyorum böyle robot gibi işe git, işte üstünü giy, kalk, işe git, sonra akşam eve gel, yemek ye, yat, uyu yani. Bu kadar. Başka bir şey yapmıyorum gerçekten.
Ya şimdi şöyle, normal Türkiye'de daha fazla işte sosyal çevremiz olduğu için kendimizi daha psikolojik olarak hareket etmeye zorluyoruz. Ve Türkiye'de daha gece yani on ikide yeni başlıyor. Burada on birde onda bitiyor arkadaşlar. Gece on birde dışarı çıkarsa kinda bitiyor.
Hayat bitiyor.
Yani bir restoran bulmanız çok zor gece on birde dışarı çıkarsanız. Artık hepsi neredeyse kapanmış oluyor yüzde sekseni. Bazı kulüpler hala açık. Hani peaklerini yapıyorlar. Yani en tepeye çıktıkları nokta on bir oluyor. Gece ikide kapanıyorlar. After kulüplerde çok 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 az ve iyi değiller.
Yani evet, gece hayatı tutkunuysanız Kanada sizi bayağı hayal kırıklığına uğratır bu konuda.
Ben artık yaşlı emekli bir amca gibi olduğum için
Valla ben de pek gece hayatıyla aram olmadığı için zaten Kanada'ya o yüzden taşındım diyormuşum.
gece laptopumu alıp oyunumu oynayıp kedimi seviyorum. Hiç öyle dramalar şeyler yok, kulüpler pıçık pıçık.
Pıçı pıçı böyle dımtıs dımtıs ortamlar. Arka...
Başım ağrıyor, başım ağrıyor. Çekemiyorum ben. Yaşlandım artık.
Ya vallahi ben de yaşlandım ya. Ya bugün iş yerinde bir tane kız başladı yeni çalışmaya. Onu ben eğitiyorum çünkü o da benim yaptığım işleri yapacak başka bir e, lokasyon için. Abi kız aynı yaştayız sandım. yirmi sekiz yirmi dokuz yaşında falan sandım kızı. Çünkü kız dedi ki bana ben evliyim. İşte dedi ki finans bölümünden mezun oldum. İşte biraz iş deneyimim var ama bir süre çalışmadım. İş hayatına ara verdim evlendiğim için falan. Ben de sandım ki mezun oldu. İşte iki üç sene çalıştı finans alanında. İşte sonra ara verdi iki üç senede. İşte yani toplayın bunların. Bütün matematiği de bana yaptırmayın.
yirmi altı yirmi dokuz yaşında.
E işte yirmi yedi yirmi sekiz yaşında falan sandım. Ay kız dedi ki bana ben yirmi iki yaşındayım. Dedim sen yirmi iki yaşında finans bölümünden mezun oldun, iki yıl çalıştın, bir de üstüne ara verdin evlendiğin için falan yani. Dedim sen ne ara mezun oldun, ne ara çalıştın, ne ara evlendin?
Yalandır bu arada onların yarısı da. Arkadaşlar onun mezun olduğu şey muhtemelen iki senelik bir okuldan mezun olmuştur.
Bilmiyorum.
Böyle administrator olarak. Finans bölümünde çalıştım dediği de kasiyer olarak çalışmış. <laughs>
Uluslararası bir şirkette kasa yönetiminden sorumluyum yani.
Tamam, kasiyer işte. Gitmiştir bir tane şey.
Burger King'de kasiyerim.
Neyse, gerçekten bayağı şoka girdim ama kız da büyük duruyor yani. O yüzden ben gerçekten yirmi iki yaşındayım deyince dedim what?
Hayat ama yani hayatın gerçekleri yani arkadaşlar yurt dışında yani bu tarz ülkelerde maalesef çok fazla göçmen olduğu için biri böyle size rezüme salladığında çok genç yaşlarda muazzam işler başardığında genelde annesinin babasının iş yerinde böyle kasiyerlik falan yapmış oluyor maksimum. Müdürüm dediği şey işte babamın dükkanında kasada durdum. <laughs> Elemanları yönettim. Bakkal işlettim.
Evet, gerçekten öyle şeyler çok var ama yani dediğimiz gibi yurt dışında hayat kolay değil. O yüzden insanları anlayabiliyorum. Bir, iki, üç. Neyse halim çıksın falim. Evet arkadaşlar, şimdi Yuri bana kahve falı bakacak. Ben bir dilek tuttum. Yakın bir zamanda olmasını istediğim bazı olaylar var. Bakalım Yuri bu olayların gerçekleşip gerçekleşemeyeceği konusunda yorumlar yapabilecek mi?
Arkadaşlar bu arada Samanta maskeli, ben maskesiz ilk defa oturuyoruz. Çok tekinsiz bir ortam gibi hissediyorum. <laughs> Arkadaşlar ilk gerçek fal session'ımıza başlıyoruz. Şimdi fal bakarken öncelikle kahve fincanının tutacağının olduğu yönden başlarsınız. Sıfır noktası gibi. Ben bunun sağından başlamayı tercih ediyorum. Benim ilk gördüğüm kısımda bomboş bir yolda yürüyen bir figür var. Adımlarını büyük büyük atmaya çalışıyor. Sanki hızlıca yerden bir yere artık gitmeye, kaçmaya, uzaklaşmaya çalışıyormuş gibi. Arkasında da bir binek gibi, sanki böyle dört ayaklı, Samantha'nın yükünü, kahrını çeken, onunla birlikte çok uzun yolculuklara dayanabilen biri olduğunu düşünüyorum. Bence onun bütün sıkıntılarından, dertlerinden büyük adımlar ata ata böyle koşa koşa, hatta ayaklarını kıçına vura vura <laughs> yaptığı bir kaçış gibi düşünüyorum. Modun çok dengesiz gibi. Bir, bir yanın ters, bir yanın düz oluyormuş gibi. Çok enerjik geldiğin yerde birden yoruluyorsun. Yorgunken birden motivasyon buluyorsun kısa.
Bugünkü modumu özetledin gerçekten.
Biraz böyle küçük engebele, engebelerin olacak. Kanguru gibi görüyorum seni böyle.
Kanguru gibi.
Küçük bir yamaç varmış ve yamacın üzerine atlamışsın gibi adeta. Ama seni ileride bekleyen iki tane kişi var. Bir kişi bariz bir şekilde diğerini kullanıyor. Bu şey gibi. Üstteki kesinlikle bir kadın, başka birine parazit gibi yapışmış bir kadın. Altında olduğu belki de bir erkek diyebilirim. Aksi ve yaşlı bir müdürün falan var mı hiç? Hani
Evet, evet aslında var.
böyle saçları seyrekimsi, dökükümsü, böyle cadı gibi <laughs> görünüyor gerçekten.
Evet. Cadı, cadı değil ama var öyle bir durum, aynen var.
Ya böyle bilirsin hani böyle azarlayan, sürekli car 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 bir şeyler söyleyen bir adama parazit gibi yapışmış, onun üstünden sana bir şeyler söylüyor. Sana kızıyor ama kendi söyleyemiyor. Bir sıkıntı yaratacaklar ama bunu geçersen ama gerçekten kariyerinde daha iyi bir noktaya çıkacağını düşünüyorum.
Yaratmazlar. İnşallah.
Zorlayıcı ve ödüllendirici olacakmış gibi.
Hayatın kendisi gibi diyorsun.
Arkadaşlar, Yuri'nin yaptığı yoruma birazcık yorum yapayım. Bu aralar ben de kendime yeni iş bakıyorum. İş hayatımda çok fazla dramalar var. Muhtemelen Yuri'nin gördükleri de birazcık iş hayatımdaki dramaların yansıması.
Şeye bakıyorum arkadaşlar. Şimdi tabağa bakıyorum. Tabak da genelde daha insanın kendi iç hayatı hakkında şey söyler. Kocaman bir ay var. Ay birazcık daha böyle kendi iç vicdanınla yüzleştiğin, kendini mutlu muyum, ben ne istiyorum sorularını sorduğun dönemi anlatıyor. Tarotta da öyledir. Seni sincap ile kaplumbağa arasında bir canlı olarak görüyorum burada. Sürünerek yavaş yavaş gidiyorsun. Çok hızlı hareket etmiyorsun. Güçlü bir kabuğun var. Sürekli kabuğun içine saklanmaya hazır bir şekilde. Yol her ne kadar çok zor görünüyor olsa da sen hala devam etmeye çalışıyorsun. Yolun açık olsun Samanta bebek.
Teşekkürler Yuri'ciğim.
Arkadaşlar bu da böyle ilk kahve falı bakma videomuz olsun. Bir sonrakinde de daha basit açılımlı bir tarot falında görüşmek üzere. Kahvede maalesef ekleyebileceğimiz şeyler genelde daha limitli. Tekniği fala bağlı, telveye bağlı, insanın moduna bağlı. Ama tarot falı çok daha eğlenceli olacak arkadaşlar. Orada öğrenebileceğiniz çok daha fazla şey var.
Teşekkür ederim Yuri. Gerçekten çok güzel bir fal oldu. O zaman görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Bye bye.
Görüşürüz.